Epeydir merak ettiğim bir slottu Worm. Hep merak etmiştim. Acaba içinden ne düşer, ne kadar düşer, ne oranda düşer? Gerçekten de zannedildiği kadar kötü bir mob mudur? Oyunun en düşük seviyeli mobu olduğu için acaba gerçekten dropları da çok ama çok mu kötüdür? Bu mobun hep merak etmişimdir. Oyuna her başladığımızda bir hevesle gideriz, wormlarımızı keseriz, içinden ne düşer bakarız. Oyundan düşeni en çok merak ettiğimiz, içinden düşeni en çok merak ettiğimiz moblardan birisidir. Çünkü oyuna yeni başlama heyecanımızı genellikle Worm slotunda yaşarız. O nedenle benim için ben de özel ayrı bir yeri olan, bana eski Knight Online'ı biraz daha hatırlatan bir slottu Worm. Ve hemen gittim 1468'lik örneklememi yeni karakterimle, küçük level'lı karakterimle çıkardım. Gelin hep birlikte sonuçları inceleyelim. Evet arkadaşlar, gelelim istatistiksel analizimize, modelimize, hassasiyet, simülasyon analizlerimizi de aynı şekilde gerçekleştireceğiz. Önce Pareto tablomuzdan bu sefer başlayalım. Gördüğünüz gibi slotun en değerli drop'u aslında Orc Staff arkadaşlar. Orc Staff yaklaşık 10K'lık bize drop vermiş durumda. Aslında şu 4 item'ın drop'u slotun Pareto tablosunda gördüğünüz üzere %60'lık coin yani item drop'una tekabül ediyor. Şöyle ki Orc Staff, Spike, Maul ve Spear, yani bunları zaten göstereceğim birazdan daha detaylı. Bu dördü arkadaşlar tabi düşme adediyle de çarptığımız vakit slottan elde edilen item kazancının yaklaşık %60'ı demek. Mob başına 30'dan biraz daha az bir coin drop'u olduğunu da söyleyebiliriz. Onun dışında da Price Morningstar, Shortbow, Woodcutter gibi daha düşük çaplı itemlar da mevcut. Bütün listeyi burada bu şekilde görebilirsiniz. Drop marjı epey yüksek bir slottan bahsettiğimizi söyleyebiliriz. 39 farklı drop aldık. En yüksek drop %40.4 ile Apples of Moradon olarak gerçekleşti. Normalde Kekon slotunda beni şaşırtan şu oldu. Kekon slotunda bu %30'larda gerçekleşmişti arkadaşlar. Direwolf'ta ise %45.9'du. Enteresan bir şekilde Worm'da Direwolf'tan az ama Kekon'dan fazla Apple of Moradon drop'u aldık. Bu gerçekten yani enteresan bir şekilde kodlamışlar. Aynı zamanda Kekon videosunda hatırlarsanız %12.2'lik bir artı 3 HP basılı shirt drop'umuz vardı. Aynı droplardan burada da var. Şöyle daha detaylı göstereceğim size. Liste daha uzun olduğu için ayrı bir tab açacağım arkadaşlar. Görseller araya girmesin diye şu şekilde yapacağım. Şunları kaldıracağım şimdilik. Ya da şunlar kalsın. Total kısmı kalsın. Şunları da şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle item türüne göre bir sıralama yaptığımız zaman şu şekilde bir kere ağırlıklı olarak weapon attığını görüyoruz. Atılan weapon'ları da şöyle yapalım arkadaşlar. Kendi içinde yine alfabetik sıralamaya tabi tuttuğumuzda öncelikle gördüğünüz gibi 3 çeşit bambu bow'umuz var. Bunların toplam düşme oranı %0.2'ye geliyor. Burada tabii küsuratlar da var. Şöyle gördüğünüz gibi aslında bu 0.07. Özelliklerini de burada görüyorsunuz. Bow'ları ekliyoruz buna. Aynı zamanda da short bow'umuz var. Bunları da ekleyip topladığımızda arkadaşlar %1.4 ihtimal, şöyle yazalım hatta, Archer item'ı atıyor bize %1.4 ihtimal. Şunu tek basamaklı yapalım. %1.4 ihtimal Archer drop'u olan bir slottan bahsediyoruz. Warrior itemlarına bakacak olursak da arkadaşlar Bastard Sword'umuz var. Ardından Hand Axe'imiz var. Şöyle Maul'larımız var. Ve tabii ki Spear ve Spike'larımız var. Woodcutter'ımız da var aynı zamanda. 0.5'likte bir pardon, short blade'leri de unutmayalım şu ikisini. 0.7'likte bir Warrior item'ı drop'umuz var arkadaşlar. Sonrasında Priest'a gelelim. Hatırlarsanız Kekon'da hiç Priest drop'u alamamıştık. Enteresan bir şekilde Kekon drop'u %12.2 ihtimalle artı 3 HP basılı Fabric set, yani en temel seviye item atmasına rağmen arkadaşlar hiçbir şekilde bize Priest atmamıştı. Warrior atmıştı, Asas atmıştı, Mage atmıştı ama Priest hiç alamamıştık. Buradaysa Priest item'ı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunu Morning Star'ımız var. Aynı zamanda Priest Maul'umuz var. Priest Morning Star'ımız var. Topladığımızda arkadaşlar %1 gibi toplamda Battle Priest'a denk gelebilecek, Battle Priest tarafından kullanılabilecek itemlar olduğunu görüyoruz. En nihayetinde de Mage'e gelelim arkadaşlar. Mage'in aslında şöyle enteresan bir şey var. Orc Staff arkadaşlar, yani şu item, şöyle göstereyim size. Buranın en değerli item'ı. Hatta Pareto tablomuzun da ilk sırasında arkadaşlar. Şöyle aratalım hemen. Orc Staff, yani şu ikondaki item arkadaşlar. Bunlardan tabii çok sayıda düşüyor. Farklı farklı Orc Staff'lar düşüyor ama en değerli Worm slotunun drop'u toplamda yaptığı yekün itibariyle Orc Staff arkadaşlar. Bu beni şaşırttı. Genelde Warrior itemları olur ya da Priest itemları olur en değerli itemlar. Mage ile ilgili droplara baktığımızda da öncelikle 3 farklı tip Wood Staff'ımız var. Artı 5, artı 4, Poison basılı artı 4 var. Çok enteresan. Üstelik 3 tane aldık ondan toplamda. Şurayı %0.3 yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda da 2 farklı tip Orc Staff'ımız var. Tam 5 tane artı 1 Orc Staff aldık. 2 tane de Glacier basılı artı 4 aldık. Çok enteresan bir kodlama yapılmış burada gerçekten. Ve 0.8 oranında da arkadaşlar Mage Weapon drop'umuz var. Toplamda %3.9'luk arkadaşlar bir Mage, bir item drop olduğunu, silah drop olduğunu görüyoruz. Bunların yanı sıra 3 farklı kalkanımız var. Wooden Shield'ımız var. Artı 1, artı 3 Wooden Shield'ımız var ve artı 1 Large Shield'ımız var. Bunlarla birlikte de şöyle yapalım. Shield olarak da Binde 3 yani ya da %0.3'lük bir shield drop'u söz konusu. Burada arkadaşlar dediğim gibi Kekon slotunda price hiç alamamıştık. Burada price da alıyoruz ama çok daha düşük bir oranda alıyoruz. Fabric setleri toplamda 0.3 ihtimal fabric diyelim. Şu şekilde özetleyelim. 0.3 ihtimalle de fabric set drop'umuz söz konusu. Tabi burada esas önemli olan Monster Stone'u ne yapacağım? Çünkü bir adet de Monster Stone drop'u aldık arkadaşlar. Onu zaten Pareto tablosunun dışına koydum. Ben Monster Stone'a kafadan 500K gibi bir rakam yazdım ama bunu matematiksel olarak modellemek imkansız gibi bir şey. Monster Stone'a ne kadar maddiyat atfedeceğimiz gerçekten çok sıkıntı bir konu. Ya ben 500K dedim çünkü bir kere çok exp alıyorsunuz. DC premiumunuz varsa, yani ben 4 kez girdim, ikisinde drop aldım MS'lerin DC pre varken. Yani pekala drop alabileceğiniz ve drop'tan kar da edebileceğiniz, en kötü drop'un bile 3-4M edebildiği bir yerde. Yani bence Master Stone'a 0 yazmak doğru olmaz. Ben kafadan 500K diye bir sayı koydum ama siz dilerseniz kendi sayınızda, kendi öngördüğünüz, sizin realitenize daha uygun bir sayıda bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Zaten dikkat ederseniz Pareto tablosunu oradan çıkarmıştım. Yoksa Pareto tablosuna eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar tek başına Master Stone bütün tabloyu zaten domine ediyor bu şekliyle. Tekrardan şöyle geri gelelim. Ardından arkadaşlar kar zarar hassasiyet ve simülasyon analizlerimize bakalım. Öncelikle bu slotu tabii ki yani kimse Genie ile Genie Hammer'la falan <laughs> dönmez. Yani arenanın girişindeki Worm slotundan bahsediyoruz Allah aşkınıza. Yani burayı kim niye bu şekilde dönsün. Dolayısıyla yani Genie fiyatı ve Genie Hammer'ı hesaba katarsanız, ben sadece teorik olarak bunu söylüyorum. Slot günde, yani günün 20 saati döneceğinizi varsayarsak size eksi 10M zarar, hatta eksi 11M'e yakın zarar yazacaktır. Peki Genie'yi hesaptan çıkardığımızda ve Genie Hammer'ı da yok farz ettiğimizde ne oluyor? İşin rengi bir anda değişiyor. Aynı zamanda diğer masrafında, ben bunu genelde okçum için Wolf olarak kullanıyordum. Wolf masrafını da çıkardığımızda %5'lik, yani ben hep derim %5 bir KS oranı bırakırım diye. Hadi %5'lik KS'yi de çıkardığımız vakit arkadaşlar 20 saatte 9.8M, yaklaşık 10M bırakabilen bir slottan bahsediyoruz. Hadi bunu 24 saat yapın. Yani bir teorik maksimumu burada hedefleyelim. Kimse 24 saat dönemez tabii kesintisiz ama biz teorik olarak bunu en maksimalist varsayımlarla modellemeye çalışalım. Bu şekilde baktığımızda da günde 12M arkadaşlar Worm slotunun teorik olarak tabii ki getirisi olabileceği söz konusu. Eğer ki coin drop'u almaya devam ederseniz ve karakterinizin level'ı zaten 10 level olduktan sonra Worm slotundan kutu alıyorsunuz ama çok az exp almaya başlıyorsunuz. Yani yetmiyor slot sizi exp atlatmaya. Bu da güzel bir şey aslında. Ben galiba 7 level'dayken almıştım MS'mi. Kaça kadar MS atıyor doğrusu bilmiyorum. Ona bakmak lazım.
Ama bu varsayımlarla arkadaşlar, yani hep merak ettiğim bir şeydi. Worm slotu oyunun en küçük, yani en kolay yaratığının dropları ne kadar atıyor, ne atıyor diye. En maksimalist varsayımlarla günde 12M arkadaşlar slotun bir cirosu olduğu ortaya çıkıyor. Tabii bu çok makul. Dediğim gibi en maksimalist varsayım bu. Yani Genie olmayacak, Genie Hammer olmayacak, KS olmayacak, o olmayacak, bu olmayacak. Kusursuz 24 saat dönülecek slot ve bu halde bile 12M gibi bir meblağa slot tekabül etmiş oluyor. Burada da daha detaylı olarak incelemiştik. Dediğim gibi ben istatistikçi olduğum için esas benim için ilgi duyduğum alan teker teker dropların profillenmesi, veri tabanının oluşturulması, görsel veri tabanımıza eklenmesi ve fiyat veri tabanımıza da burada gördüğünüz gibi eklenmesiydi. Bunları ilerleyen süreçte diğer mobları da kapsayacak şekilde kendi blogumda paylaşmayı ve herkesin kullanımına sunmayı düşünüyorum. Son olarak şunu yapalım. Daha önce yaptığımız Uruk videosunda yaptığımız bir teorik modelimiz vardı arkadaşlar. Onu şu şekilde genişletelim. Worm için de yapalım aynısını. Worm model diyelim şu şekilde. Ve şunu modelleyelim. Bütün sunucularda Worm slotu kesintisiz dönülse GB karşılığı ne kadar olur? Bu maksimalist varsayımlarımızla, tekrar ediyorum, bu varsayımlarımızla elde ettiğimiz bir server'ın bir slotundan elde ettiğimiz bu geliri bütün worm slotlarını bütün sunucularda dönsek nasıl elde etmiş oluruz? Öncelikle bunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Burada Uruk Blade modelinden aldığı için bu. Onun yerine kısaca worm modelimizi koyacağız. Ardından tabii ki tüm uruklar değil, tüm wormlar yapacağız bunu. 11.8 arkadaşlar, buradaki 11.8 gördüğünüz gibi aynı veriden alıyor. Tüm wormlarda tabii burada şu açıklama bizim için aslında şöyle yapalım. Şu ikisini birden kaldırsak daha mantıklı olacak. Tüm wormlar dediğimizde arkadaşlar biliyorsunuz 3 tane worm slotu var. Earthworm var, Bloodworm var ve normal worm var. Yani dolayısıyla 3 ile çarpalım. Onların da benzer getirisi olduğunu çok kaba bir şekilde farz edelim. Aynı zamanda da EMC Lüfer varsayımımızı kaldıralım. Çünkü Moradon mobu olduğu için öyle bir durum söz konusu değil. Ardından da bütün serverlarda bu şekilde dönülse ne olur varsayımını çıkartalım. Yapacağımız şu arkadaşlar, bu şekilde yaptığımızda tabii burada şu artı ikileri de aynı şekilde çıkartıyoruz. Çünkü Lufer mobu değil bu mobumuz. Buna rağmen arkadaşlar yılda teorik olarak 390 GB <laughs> worm slotunun dediğim gibi en yani imkansıza yakın teorik maksimal varsayımlarla 390 GB yıllık, aylık 32 GB günlükte yaklaşık yarım GB'ye yakın bir sunucudan sadece getiri imkanı söz konusu. Bunu bütün sunuculara indirgediğimizde ve GB fiyatıyla çarptığımızda da arkadaşlar bunu şu şekilde coins olarak, pardon GB olarak alalım.
Bunun da yaklaşık karşılığı 4 milyon TL ediyor arkadaşlar. Yani bütün 30 sunucunun alt sunucularla birlikte hepsinde Worm slotu farmlansa kesintisiz sıfır giderle en maksimalist varsayımlarla yıllık 4 milyon 3.9 milyon TL karşılığı GB'ye denk gelen bir getirisi olabileceğini tekrar ediyorum. Bir teorik maksimum olarak, bir tavan noktası olarak kabaca hesaplayabiliyoruz. Bunun server kırılımını da aynı şekilde buradan görebilirsiniz. Daha önce de yaptığımız gibi genelde hep Zero sunucusu birinci çıkar, Minark sonuncu çıkardı. Burada da aynı şekilde tablonun değişmediğini görüyoruz. Worm slotuyla ilgili arkadaşlar hep merak ettiğim bir slottu. Size sadece şunu söyleyebilirim. Worm dediniz, hakir gördünüz, küçük gördünüz ama bakın başka slotların daha yayınlamadığım çok sayıda veri tabanı analizini yaptım. Bunlar kanalda olacak ileride. Emin olun Worm kendisinden daha yüksek level'daki moblardan daha iyi drop atan bir mob. Size onu da söyleyeyim. Yani Worm deyip hakir geçmeyin, hakikaten zannettiğinizden level'ına göre bence iyi drop veren bir karakter. Tabii ki günün sonunda Worm yani arkadaşlar, oturup da Worm'da oyunun çok spesifik dönemleri hariç çok vakit harcayacak değilsiniz ama ilerleyen videolarda göreceksiniz. Worm'dan daha güçlü olup inanın Worm'dan yani neredeyse daha kötü drop'u olan moblar olacak. O nedenle onu da size bir spoiler olarak vereyim. Arkadaşlar yeter artık izlediğiniz videoyu izlemeyin. Aboneyseniz abonelikten çıkın, dislike basmadıysanız da seriden ateşleyin dislike'ları. Hadi eyvallah.